Ala Resulüne Muhammed'e salavat. İki cihan serverine salavat. Hazreti Muhammed Mustafa'ya salavat. Allah Celle Celaluhu hiçbir şey yaratılmadan, yani hiçbir şey yaratmadan önce kendi nurundan Muhammed Aleyhisselam'ın nurunu büyük bir parça olarak ayırdı. Ve Muhammed Aleyhisselam'a zikret ya Muhammed diye emretti. Muhammed Aleyhisselam dedi ki ya Rabbi ben zikir bilmem dedi. Cenab-ı Allah kendi kendini önce zikretti. فَاَلَّمَنَّهُ la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah diye Cenab-ı Allah kendi kendini zikretti. Sonra Habibi ona bakarak o da فَاَلَّمَنَّهُ la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah diye zikretti. Zaten Kur'an'da da geçiyor. İlk önce kendi kendimi zikrettim, sonra Habibim beni zikretti. Ondan sonra silkelen ya Muhammed diye emretti. 18 bin alem Muhammed Aleyhisselam'ın nurunda meydana geldi. Yani 18 bin alem Muhammed Aleyhisselam'ın nurundan meydana geldi. Bak hiçbir şey yaratılmamış. İlk Allah'ın önce kendi kendisini sonra peygamber onu zikretti. Yani zikrin dinde, inançta, ahlakta öyle bir etkisi var ki zaten Kur'an'da da Allah Celle Celaluhu 147 tane ayette zikirle alakalı efendim ayet göndermiş. Zikredin diyor. Peygamber, bütün peygamberler Allah'ı zikretti. Allah'ı zikrediyorsun yani zikir. Zikrin manası masivadan uzak, dünya sıkıntısından uzak, boş malayani gereksiz duygulardan uzak olarak Allah'ın ismini anmak. Yani Allah demek. Zikirde Allah'ın ismi anılıyor. Esma-i Hüsna'dandır. Allah'ın isimlerindendir zikir. Ve Allah Celle Celaluhu 147 tane ayette Kur'an'da zikirle alakalı emrediyor. Bütün İslam, güzel ahlak sahibi olan İslam toplumları, yani güzel ahlakı yakalayan İslam toplumları hepsi zikir ehliydi. Zikir ehliydi. Allah dostları zikir ehlinde meydana gelir. Yani zikir ehli Allah dostu oluyor.
Şeriat ehli değil. Bak, Allah dostu farklı bir şeydir. Alim farklı bir şeydir. Alim okumuş bilmiş demek. Yani Kur'an'ı okumuş, fıkıh, tefsiri, kelamı okumuş. Fakat evliya ise hem bunları bildiği gibi bir de zikrediyor. Rabbisini gece gündüz zikrediyor. Yani gece gündüz sen Allah'ı zikredersen ki tabi zikrin dilde zikir var, bir de kalbi zikir var. Dildeki zikir kalbe inmesi lazım. Dil kalbin anahtarıdır. Dil zikrede ede ede kalbi alıştırır. Sonra kalp zikretmeye başlar. Eğer zikir dilde takılı kalırsa, dilde takılı kalan zikir bir zaman sonra aldanırsın. Ama kalbe inerse o zikir, kalbin zikreterek atmaya başlar. Çünkü bütün damarlar kalbe bağlı olduğu için o damarlar Allah diyerek o kalp atmaya başlarsa o kanı zikrederek pompalar. Zikrederek pompaladığı zaman senin vücudunda dolaşan o kan sevgiyle dolaşır. Allah'ın zikriyle dolaştığı için senden bir kötülük meydana gelmez. Allah'ın orada nazar teveccühü oluyor. Zikredenlere Allah'ın nazar teveccühü var. İşte bütün kötülükler de kalpten, bütün iyilikler de kalpten meydana geldiği için sil sivayı kalbinden hak eyleye tecelli, padişah konmaz saraya hane mamur olmayınca. Kalpte dünya sevgisi, dünya hevası, dünya hevesi, arzu, istek, yani dünyalık bir şeyler o kalbe yerleştirmişsen, işte o kalbin içindeki o dünyalık masivaları temizlemen için çok zikretmen gerekiyor. Zikir ancak temizler. Kur'an'da bildiriyor. Ela bi zikrullahi tatmainul kulub. Kalpler ve ancak ve ancak zikirle tatmin olur. Ve zikrin en büyük ibadet olduğunu, en büyük ibadet olduğunu Allah Celle Celaluhu Kur'an'da bildiriyor. Ve la zikrullahu ekber diyor. Zikir en büyük ibadettir. Hani meşhur bir laf var. Namaz dinin direğidir. Ama zikir dinin temelidir. Bir kul zikretmese, eğer zikretmiyorsa kıldığı kuru namazdır. Bundan emin olun. Allah öyle diyor. Bir kulumun bedeni de bana dönükse, kalbi de bana dönükse o kulum sadık kulumdur. Fakat eğer bedeni bana, gönlü başka yere dönükse Allah da kalplere bakıyor. İşte o namazlar diyor, samimi namaz değil diyor, paçavra gibi suratına çarpacağım diyor.
Ne diyor Cenab-ı Allah Kur'an'da? Ya eyyühellezine amenuzkurullaha zikran kesira ve sebbihuhu bukreten ve esila. Ey iman edenler! Zikredin. Çok zikredin. Gece gündüz zikredin. Yürürken zikredin. Çalışırken zikredin. Yan yatarken zikredin. Ne halde olursanız olun zikredin. Zikir kalbi tatmin eden tek bir ilaçtır. Kalpteki masivayı, kini, kibri, hasetliği, fesatlığı, dedikoduyu, çekememezliği, kıskançlığı, bütün kötü sıfatları. Ne kadar kötü sıfatlar varsa zikir tesviye eder onu, tezkiye eder. Çünkü Allah Kur'an'da bildiriyor. İşte evliyalar hem dini vecibeleri yerine getirdiği için ayrıyeten de Rabbilerini çok zikrederler. Allah'ı çok zikredenler Allah'a çok fazla yaklaşırlar. Manevi olarak Allah'a yaklaşırlar. Kul ile Allah'ın arasında 70.000 hicap perdesi var. Bu ne demek? Yani senin kalbinle, bu göz perdesi değil, senin kalbinle, kalbinde Allah'a ulaşmana, Allah'ı görmene, Allah'ı anlamana, Allah'ı hissetmene, Allah'ı müşahede etmene engel olan hicap perdeleri var. Yani dünyalık, nefsani, şeytani, bütün gözünün gördüğü ve gözünün görmediği, sana zarar veren, seni Allah'tan koparan her şey perdedir. İşte kul zikrettikçe o perdeleri aralar. Kul zikrettikçe o perdeleri aralar ve Rabbisine doğru yürümeye başlar manevi olarak. Zikir o kadar büyük bir ibadettir ki Cenab-ı Allah beni zikreden kullarım, onlara dünyada elem keder yoktur, yarın mahşer günü mahzun olmayacaktır diye buyuruyor Allah. Bak. İnsan vücudunda bir et parçası var. O güzelse bütün beden güzeldir. O çirkinse bütün beden de çirkindir. O da kalptir. İşte kalbi tesviye edecek olan tek bir ilaç zikrullah'tır. Rabbini zikrediyorsun. Rabbini anıyorsun. Rabbinin ismiyle meşgul oluyorsun. Bundan daha büyük bir ibadet var mı? Eğer ki gerçek manada zikir ehli değilsen, bak zikir ehli değilsen, dilin kalbin Allah'ı zikretmiyorsa, bu bir anlık, bir günlük veya bir saatlik bir mesele değil bu.
Zikirle meşgul ola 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 bir zaman sonra dilin zikirden geri kalmıyor, kalbin de zikirden geri kalmıyor. Her an zikir halindesin. Yürürken zikredersin, otururken zikredersin. Çünkü Rabbini anarsın. Her işinde Allah'ın ismini anarsın. Her işinde Allah'ın ismiyle hareket edersin. Allah'ı anarak hareket edersin. İşte böyle olan bir insanın yaptığı ibadetler, yaptığı kulluklar makbuldur, kıymetlidir. Çünkü içi dışı birdir, özü sözü birdir. Fakat eğer bir insan zikretmiyorsa, bak açık söyleyeyim.